Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz. Çok kötü bir iniş yaptım. Ama atlayan yok mu? Dışarıda birileri var. Yok yok, tamam. Dolu arkadaşlar. Zaten buranın boş olması çok zor. İlla ki atlayanlar oluyor. Benim bir silah bulmam lazım pompalıdan hariç. Sağ tarafta var. Ben soldan devam edeyim. Bir A R silah bulsam. Hepsine razıyım yani şu an. Türü fark etmez. Yine pompalı. Pompalı bizim kaderimiz ya. En kötü pompalıyla basacağım yani. Bombam falan da yok ki. Yok yok yok. Bunlar birbirlerini bitirecek arkadaşlar. Bir şekilde oynamam lazım. Uzi. Tamam, M on altı da var. Silahları buraya atmış oyun ya. Zaten birbirlerini bitirdiler herhalde. Şu arkadaşı bir alalım. Bayıldığına göre takım arkadaşın vardır herhalde içeride. Çok da kalabalık değil arkadaşlar ya burası. Bu tek yani. Muhtemelen tek. Biz çalıştıralım şurayı. O bayılttığım aşağı indi büyük ihtimalle. Kardeşim bunları buraya bırakıyorsun da. Yani <laughs> kabak gibi görünüyor burada. Her neyse ben toplayayım şunları. Aracımız gelsin bir. Şu kapı da açılırsa botu vuracağım yani. Deminden beri burada ölmeyi bekliyor. Tamam, çok da bir şey yok. Hızlı oynamamız lazım arkadaşlar. Yani dört kill kötü şu an. M yedi yüz altmış iki M yirmi dört ikilisine dönelim. At şunları. Bu kısımların bu kadar sessiz olması çok hayra alamet değil. Çok kastı. Arkadaşlar bu arada bayağı çok kastı. Sesi de duydum. Tamam. Birilerinin olması lazımdı yani o sessizlik gerçekten sıkıntı yani. Bu arkadaş niye zıplayıp duruyor? Tamam. Yani demin çok kastı. Bunun kasması değildir o. Mutlaka hani yakınlarda bir yerlerde bir takım var arkadaşlar. Yani Toki'den sıkıyorlar. Toki olabilir. Şu arkadaşın lootuna bakayım. Hemen bir Toki'yi basalım. Kill sayımız az yani. Nerede silah sesi var? Hızlı bir şekilde oraya oynamamız lazım. Kalkan çok güzel oldu. Abi taktik iptal. İlk önce Rozhok tarafına oynayacağım. Toki zaten kaçmıyor.
Loot'um gerçekten iyi. Loot konusunda sıkıntım yok. Kaskım, yeleğim de iyi. Her türlü fight'ı kaldırırım şu an. Adamı gördüm. Biri de araçla hareket halinde. İlerideki arkadaş alırsam çok güzel olacak. Yani Rozhok tarafı arkadaşlar kalabalık. Onu şu an anlıyorum. Altımdakinin nereye gittiğine dair bir fikrim yok. Ama o kısmı oynayacağım. Bir saniye gençler, ben de geldim. Bana da bir şeyler bırakın. Abi üst tarafta hangarın olduğu yerde şu an dehşet fight var. İçeride de biri var. Onu molotofla alırım. Yukarı tarafa oynamam lazım. Yanda beni uğraştırma be. Tamamdır. Geliyorum, geliyorum. Şu aşağı taraftaki binalarla mı acaba hani çatışıyorlar? Seni bir kaçırmayalım. Çalma bak. Çalma kilimi. Burası kalabalık. Yok ya, buradan oynayamam bir saniye. Şurası daha iyi. Onların basması lazım. Şu arkadaş zaten açılışı yaptı. Sen de gel. Çok güzel. Üç kişiler ya. Öyle görünüyor şu anlık. Canımızı basalım. Acele etmeyeceğim ya. Ben bunları alırım. Zaten ilk bayılttığımı şu an kaldırmıştır. Yine baydık birini. Artık çok rahat bir şekilde rushlayabilirim. Hadi göster kendini. Aynen öyle. Çok güzel. on iki kill oldu. Hızlı bir şekilde lootlara bir bakayım. Sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Toki tarafına da oynamamız lazım. Oradan da silah sesleri geliyordu. Kaçırmayalım onları. Bir tepeden bakayım ilk önce diyecektim ki. Güzel, tepede de bir takım var herhalde. Gördüm birini. <laughs> Önceliğimiz tabii ki de baygınlar. Bu boş değil ya herhalde. Güzel hani sprey attı.
Kardeşim seni sevdim. Senin oyun tarzını sevdim. Çık oradan. Bomba attım, çık. Çok güzel bir body. Kardeşim şu an kaçarın yok. Sen öldün. Çok zor yani. Çok zordu. Kasıyor. Takım arkadaşları geliyor olabilir diyeceğim de. Neyse. Gelirlerse bekleriz yani. Senin de bir lootuna bakayım. Tamam. Güzel ilerliyoruz ya. Az kill'le başladık ama şu an on dördü bulduk yani. Öyle bir gazladı ki yani yok, piyasada yok. Yo, burada durmuş. Kardeşim gerçekten bak hala kaçma derdindesin. Alacağım seni. Tebrik etmek lazım ama ya. Deminden beri kovalıyorum yani. Tek başına olman yine bir üzdü yani. altı x'imi ver bana. Gidelim arkadaşlar. Alanı yine karşıya verdi oyun. Hani son videolarda oyun hep military tarafında bitiyor nedense. Denk geliyor. Köprü tutan olabilir arkadaşlar. Bir saniye. Lan siz ne yapıyorsunuz burada? İki gördüm. Kalabalıkta olabilirler. Öndekini bombaya alırım bence. Bir ön bir arkada. İkisinden birini bayıltıp rushlayacağım. İkiler arkadaşlar ya. Başka kimse yok herhalde. Güzel de bomba atıyoruz da yemiyorlar. Şu arka taraftakine bir bilendim zaten. Göster hadi. Öndekini oynatmayacağım ona. Ben bunu oynayayım ya. Ben bunu oynayacağım arkadaşlar. Göstermiyor da şu an. Hani vakit kaybetmeyelim. Güzel yedin. Bu kadar. Temiz. Hemen bir lootlara bakalım. Köprüden hala bir tırsıyorum. Hani tutuyor olabilirler. Yapacak bir şey yok. Tutuyorlarsa artık kapışacağız yani. Sende ne var? Yelek güzel oldu bu arada.
Köprüden gelmez ya kimse. Bir military tarafına gidelim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır, hayır, hayır ya. Tek korkum var ya. Bak motorun üzerinde ölmekti. Al oyna. Son zamanlarda da böyle oynayanlar türedi. Ben anlamıyorum. Yani vurunca neden büyük bir şey mi başardın acaba? Ben motordayım. Hani ateş edemiyorum sana. Hazırlıksızım yani. Her neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bence güzel bir oyundu ama. Yani ben öyle düşünüyorum. Bir hasarımıza bakalım. on yedi kill, iki bin üç yüzlük bir hasar. Beni buraya kadar izleyen, videoya like atıp kanala abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.